Ben bir garip, sen garip, aşka giden yol garip.
Bize dur demedi.
Ben bir garip, sen garip, aşka giden yol garip.
Devam et dedi.
Sana gelmek istesem de, tut elimi gel benimle ol desem de, sevdim diyen dil garip, sevdam
Biz böyle gider arkadaşlar.
sevdim diyen söz garip, diller garip.
Gecesi gündüzü böyle gider.
Nasıl kapıldın ey gönül sen bu aşkın rüzgarına, ne dönür ne
Yoldaki tüm tır şoförü arkadaşlarımıza
görecek bir halim unuttum hepsini yaşayan
hayırlı yolculuklar dileriz. Kazasız belasız yollarınız açık olsun arkadaşlar.
karanlıklarda gülmeye benzer istikbalim var elde değil.
İşte sen garip. Şimdi tekrar merhaba bakalım. Merhaba diyelim tekrar. Abi merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin. Nasılsın, iyisin inşallah.
Gümüşhacıköy'den arıyorum.
Tamam, nasıl keyifler? Keyifler nasıl? Keyifler iyi mi? Yerinde mi keyifler?
Vallahi şu an bir alamıyorum Hakan Bey.
Sesimi az mı alıyorsun? Biraz daha açalım peki abi. Biraz daha şöyle sesimizi açalım size karşı.
Durum böyle
Biraz daha fazla duyun bakalım. Oldu mu?
böyle gider.
Biraz daha iyi.
Tamam, biraz daha açtım abi sesimi. Nasılsınız, iyisiniz güzel kardeşim? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki tanıyalım abi sizi.
Hepinize hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Gümüşhacıköy'ünden kimdir?
Vallahi yine anlamadım.
Tamam. Sizin telefonda büyük bir ihtimal bir sorun var abi.
Hepiniz
Şu an iyi. Şu an gel.
Şu an düzeldi. Tamam. O sizin telefonla kullan, bizi aradığınız telefonla alakalı bir sorun olabilir abi.
bu yolda böyle gideriz.
Bizde herhangi bir sorunumuz ne yazık ki yok, bulunmuyor. Öyle söyleyelim. Buyur, tanıyalım abi seni.
Ben Gümüşhacıköy'den Alper Kaptan.
Alperciğim hoş geldin güzel kardeşim. Nasılsın, iyisin inşallah.
Hoş bulduk. Çok şükür sizi sormalı.
Çok şükür güzel kardeşim. Biz de işimizin başındayız abi. Paramızı kazanıyoruz. Çok şükür.
Dinliyorum Alper'cim seni.
Arkadaşlar,
Konuş başlamadan önce
radyo dinliyorum da
Buyurun.
Uğur Akar grubuna çok teşekkür ederim.
e, konuşamıyorum.
Böyle bir
Of kurban olurum, evet.
sponsor yaptığı
Peki.